Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai'nin Reyyan'ı Ebru Şahin aşık olduğu 50 yaşındaki oyuncu bakın kim çıktı. Bu güzel videoya geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai dizisinden her zaman ilk siz haber alırsınız. Hercai televizyon ekranlarında fırtınalar gibi estirmeye devam etti. Son bölüm yayınlandıktan sonra kısa bir süreliğine ekranlara ara veren Hercai'nin güzel oyuncusu Ebru Şahin en büyük hayalini açıkladı. Dünyada kiminle tanışmak ve arkadaş olmak istersiniz sorusuna cevap veren güzel oyuncu, 50 yaşındaki yıldız için büyük hayranıyım, hatta aşığım. Katıldığı festivalleri takip ediyorum. Günün birinde olduğu yere mutlaka gideceğim diye söyledi. Hercai dizisinde Reyyan Şadoğlu karakteriyle kariyer basamaklarını hızla tırmanan Ebru Şahin yaşından boyuna her şeyiyle merak ediliyor. Dizideki partneri Akın Akınözü ile ekranda güzel bir uyum yakalayan Ebru Şahin, dünyada kiminle tanışmak ve arkadaş olmak istersiniz sorusuna verdiği cevap işte. Ebru Şahin duygularını en büyük hayalim Cate Blanchett ile bir araya gelebilmek. Büyük hayranıyım. Hatta aşığım. Katıldığı festivalleri takip ediyorum. Günün birinde Cate Blanchett ile tanışacağım ve onunla olduğu yerde mutlaka gideceğim diye söyledi. Sizler de YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.